Adam aslında büyük hanımın özel korumasıydı. Ama büyük hanım tehlike altındayken, gidip ikinci hanımı kollarına aldı. Bu sahneyi görünce, büyük hanım nihayet anladı. Yıllardır korumasına duyduğu aşkın sadece kendi kuruntusu olduğunu, onun kalbinde hiç yeri yoktu. Bunun üzerine, büyük hanım kararlı bir şekilde onu terk etmeye karar verdi. Bir daha korumasıyla hiçbir duygusal bağ kurmayacaktı. Eve döndüğünde, babasına şöyle dedi. İkinci hanımın yerine ben geçerim ve Zi ailesindeki o bitkisel hayattaki adamla evlenirim. Bunu duyunca babası sevinçten havalara uçtu. Çünkü ikinci hanımı gizli gözdesi olarak görüyordu. Onun bir zengin aile gelini olmasını istiyordu. Bu yüzden Zi ailesiyle evlilik ayarlamıştı. Ama çok geçmeden Zi ailesinin büyük oğlu kaza geçirdi ve bitkisel hayata girdi. Baba bu yüzden kızını bu beladan nasıl kurtaracağını düşünüyordu. Kadın onun bu sorununu kendi çözdü. Bunun üzerine adam memnuniyetle ona şart koymasını söyledi. Ne isterse kabul edecekti. Ama kadının ilk isteği 10 milyar liralık çeyiz oldu. Ve evlendikten sonra da korumanın ikinci hanıma atanmasını istedi. Onun özel koruması olmalıydı. Para istemeni anlayabilirim. Ama sen bu Yanzu'yu bu kadar severken onu nasıl Wei Yuan'a bırakırsın? Aslında 2 yıl önce, kadın uzun süre suikast tehditleri altında yaşarken, çaresizce, babası ona bir koruma ayarladı ve o korumayı ilk gördüğü anda, ona ilk görüşte aşık oldu. Sonraki günlerde ise, sık sık korumaya olan aşkını dile getirdi. Koruma her şeyi anlamıştı ama, her defasında onu reddetti. Ama kadın hiç vazgeçmedi. Ta ki o gün, korumanın ikinci hanımın fotoğrafına aşkını ilan ettiğini görene kadar ve o anda korumanın gerçek kimliğini öğrendi. Ona yaklaşmasının asıl nedenini fark etti. Bu koruma oyunu daha ne kadar sürecek sanıyorsun? Sen Kuzey şehrinin varisisin. İstediğin kadını zorla elde edebilirsin. Ama sen hala böyle masumsun. Ablasının koruması olmuşsun. Sırf onu sürekli görebilmek için. Her şeyi araştırmışsın. O zavallı gayrimeşru çocukmuş. Küçüklüğünden beri çok acı çekmiş. Bir de kendini güvende hissetmiyordu. Onu korkutmak istemedim. İşte tam bu anda, kadın nihayet fark etti. Bunca zamandır korumanın onu sadece kullandığını. Bu yüzden, o adamdan bir daha hoşlanmamaya karar verdi. O gün kadının soluğu barda aldı. Kız kardeşi de oradaydı. Beklenmedik şekilde birkaç serseri kadına sarkıntılık etmeye kalktı. Ama koruma olan adam, o sırada ikinci hanımla göz göze gelmişti. Burada olan biteni fark etmemişti bile. Sonunda kadın onun adını bağırdı. Ancak o zaman ağır adımlarla yardıma geldi. Kadın öfkeyle adama çıkıştı. Sen nasıl koruma oluyorsun? Adam daha cevap veremeden, kontrolden çıkmış bir dırvan aniden üstlerine geldi. Dırvan doğrudan kadına çarpacakken, adam yine gidip ikinci hanımı korudu. Kadının kolu ise dırvan tarafından kesildi. Eve döner dönmez, kadın kırbacı eline aldı. Koruma, kendisinin veliaht olduğunu düşünüp, bu hakareti kaldıramaz sanmıştı ve tereddütsüz istifa eder gider sanmıştı. Ama kadın onun hala tereddüt ettiğini görünce, "Wei Yanzu, sen hala mı tereddüt ediyorsun? İstifa edip gidebilirdin. Ama sen hala burada kalmaya çalışıyorsun. Sırf Ruan Jiangwei'ye yaklaşmak için.